Bu nasıl bir rezillik böyle?
Bu yaşananlar... Bakın, bu işte kesinlikle bir terslik var. Nasıl anlatsam? Yani ben böyle bir şey yapacak...
Aranızda yaşananlar sadece Yeliz Hanım'la sizi ilgilendirir. Bana açıklama yapmak zorunda değilsiniz. Ben burada çalışan birisiyim, o kadar. Melek için burada kalıyorum ben.
Havalar da ısınıyor.
Bahar. Benim en sevdiğim mevsimdir. Yenilik hissi veriyor. Siz en çok hangi mevsimi seversiniz?
Yani bilmem, hepsinin ayrı bir güzelliği var.
Öyle, öyle tabii ama bahar başkadır. Sanki hayatın kendisi. Bitişlerin ardından gelen başlangıçlar gibi. Sürekli bir yeniliğe gibi. Yakında konuşulmaya başlar. O yüzden benden duymanız daha iyi olur. Ee, biz Yeliz'le, yani Yeliz Hanım'la ilişkimizi bitirdik. Bir şey demediniz.
Biliyorum gittiğin yerde çok mutlusun. Belki de hiç dönmeyeceksin Elif'im ama ben seni çok özledim.
Öyle şeyler söyledi ki bana. Öyle güzel baktı ki gözlerimin içine. Ben de sandım ki o da benim gibi istemeden de olsa çekiliyor bana. Ama yanılmışım.
Yanılmadın Hicran abla. Hissettiğin her şey doğru.
Hayır değil. Tek bir doğru var. O da benim kocaman bir aptal olmam. Nasıl böyle bir şey düşündüm? Kendimi bu saçmalıklara nasıl inandırdım hiç bilmiyorum.
Kendine haksızlık etme Hicran abla. Senin tertemiz bir kalbin var. O yanılıyor olamaz.
Keşke yanımda olsan. Sana o kadar çok ihtiyacım var ki.
Elini kalbine koy Hicran abla. Yanına gelemesem de ben hep oradayım.
Sana o kadar çok ihtiyacım var ki. Seni çok seviyorum. Elif'im, seni çok özledim.
Ben de seni çok seviyorum ablacığım. Bu dünyada beni bir başıma bırakmadığın için sana minnettarım. Senin gibi bir ablaya sahip olduğum için o kadar şanslıyım ki. Senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii ki.
Ben yokken kardeşime sahip çık olur mu? O da benim gibi bir başına kanadı kırık kaldı.
Kardeşin mi? Tamam. Tamam canım ama sen nereye gidiyorsun ki?
Kardeşim sana emanet Hicran abla.
Elif, gitme.
Artık gitmem gerek.
Nereye?
Huzur bulmaya.
Ama ben sana doyamadım ki.
Elini kalbine koy Hicran abla. Ben hep oradayım.
Elif. Elif dur gitme. Elif. Elif.
Bir dakika ya. Bu saatte de aranmaz ki. Ne garip bir rüyaydı. Neden Elif'in değil de İpek'in yüzünü gördüm? Saat de çok erken. Bu saatte aranmaz ki. Tamam Hicran. Rüya işte. Sabah sabah kızın da tadını kaçırma.
Günaydın. Bekar geçireceğin son günün tadını çıkar hayatım. Çünkü seninle ayrı yataklarda uyuduğumuz son gece olacak. Seni seviyorum.
Yazma. Yazma bakalım cevap Emre. yirmi dört saat daha dayanmam lazım. Sonra zafer benim olacak. Beni bu görmezden gelmelerine çok pişman olacaksın. Herkes Yeliz Aksoy kimmiş görecek.